Arkadaşlar kendisi öz kuzenim. Bu da eniştem. Yeni evlendiler sağ olsun. Mutluluklar diliyorum bu arada. Canım artık benim de bir eniştem var. Şimdi enişteciğim buraya 100 lira koydum.
Tamam.
Bu 100 lirayı şu Y harfinden iki hamlede çıkarırsan bu 100 lira senin. Eğer çıkaramazsan sen bana 200 vereceksin. Neden sor?
Öyle mi?
Neden?
Çünkü sen benim kuzenim evlisin. Eniştemsin. Tamam eniştem. Hadi. İki hamlem var. Bu 100 lirayı Y harfinden dışarı çıkartacaksın ama gene Y harfi olacak. Bu 100 lira dışarıda kalacak ama yine Y harfi olacak. İki tane hamlem var. Yaparsan 100 lira senin. Yapamazsan 200 lira alırım.
Yap 100 liraya alalım bak hadi çabuk.
Tamam.
Kuzen sen kimden yanasın ya? Hemen evlendin sattın bizi ha.
Ne yapayım kocamdan yana.
İki hamlem mi var benim?
İki hamlem var. 100 lirayı dışarı bırakırsan da yine Y harfi olacak. Tamam bir hamlem. İki hamlem. Ne oldu gene?
İyi
Dışarıda oldu.
Gene Y oldu ama 100 lira içeri kaldı. Y gözüküyor değil mi? Sana zaman çekerken dikkat et sen.
Hı hı.
İçeride mi kaldı?
Gene içeride kaldı.
Yine içeride kaldı.
Aynı harfi yaptım. Zaten böyleydi bu.
Bir dakika.
Ne olacak? Bunu böyle çekip alacak mı ya?
Dur, yok.
Hayır.
<laughs>
Akıl küpü.
Göstereyim nasıl olacağını. İki hamlen ya.
Bulacağım.
Ne zaman bulacağım? Video bitti, süresi bitti. Daha ne zaman bulacağım? Çok basit aslında var ya. Çok ince bir çizgi.
Nasıl yapılıyor kız?
Enişte 200 lira para vereceksin en fazla ya. Sen de ne kadar cin çıktın ha. Bir 200 lira para vereceksin ha.
Ne yapıyor?
Tamam, tamam veriyorum veriyorum. Sen onu bırak, ben sana yediriyorum.
Gene Y oldu.
Kaç?
Gene içeride.
Gene Y oldu. Gene içeride.
Kaç amcam?
Kabul et, kaybettin.
Ben bunu mu alacak?
Kendisi mühendis arkadaşlar. Dedi ki ben bunu yaparım ha enişte dedi şey. Abi dedi yapamadı. Gösteriyorum.
Bundan mı yiyeceğim?
200 lira alırım.
Göster.
Bak iki hamle. Bir. Bak burada ya.
Tamam.
Böyle. Bir. İki.
Tabii.
Aa.
Alayım 200 lirayı.
Bir daha yapsana lan, nasıl oldu?
Eniştem. Alayım 200 lirayı.
Gene çekiyor ya.
Hep ben mi koparılacağım? Zeka zeka.